Evet, şimdi stüdyomuzda konuklarımızla programımıza devam ediyoruz. Yücel Tonguç Erbaş, Venbey Yatırım Portföy Aracılığı Birim Müdürü ve Gökhan Uskuay, Global Menkul Değerler Stratejisti. Bu öğle saatleri itibariyle konuklarım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş.
Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun.
Evet, e, şimdi terör tabii ki e, konuşuluyor. Terörün piyasalar ve ekonomi üzerindeki etkisi konuşuluyor. Aslında genel olarak baktığımızda şüphesiz ekonomiler açısından son derece olumsuz. Hem sektörel bazda hem de genel e, kaygı, işte tüketimdeki düşüş, büyümeye dair etkileri anlamında. Ama ilk etaptaki hani bir borsa pariteler üzerindeki fiyatlamalara baktığımızda durumun öyle olmadığını e, görüyoruz. E, dolayısıyla öncelikle bunu bir yorumluyoruz. Bu konudaki ben sizlerin değerlendirmelerinizi önemli buluyorum. Yücel Bey, sizle başlayalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi son yaşadığımız bu Avrupa'daki terör olayına baktığımızda bölgesel bir olay gibi gözüküyor. Genelde terör olayları bizim on bir Eylül'de yaşadığımız gibi ekonomiyi daha derinden etkileyebilecek, yani bir devrin kapanıp diğer bir devrin başladığını söyleyebileceğimiz saldırılar gibi dönemlerde biraz daha hem borsalar hem ekonomiler daha sert bir şekilde etkilenebilir ama geçen yaşadığımız olayda biraz daha bölgesel piyasalarında güçlü olduğu bir zamanda bu saldırının gerçekleştirdiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Üzücü bir olay tabii ki ama yani piyasaları da konuştuğumuz için bir etkisinin en azından Avrupa tarafında olmadığını görüyoruz. Tabii ki Fransa'dan sonra böyle bir saldırı gelmesi, bunun artarak devam etmesi gibi bir durum söz konusu olursa, ki kimse böyle bir şey istemiyor tabii ki.
Hı hı. Ki korkularında olduğunu görüyoruz. Korku ya da istihbarat, her neyse, biliyorsunuz yine e, e, Fransa'daki bir havalimanı kapatıldı. Daha sonra tekrar açıldı falan. Benzeri şeyler de akabinde geliyor.
Yani zaman zaman bunun turizme, e, kısa süreli bir ekonomiye de etkisi olabilir ama genel ekonominin gidişatı açısından e, hemen önlemlerin de alındığını görüyoruz. E, ki borsalarda da bunu rahat bir şekilde yurt dışı için konuştuğumuz zaman e, etkisinin çok olmadığını, kısa sürdüğünü ve bugün de e, daha önceden başlayan yukarı doğru hareketin e, yurt dışı endekslerde e, nispeten devam ettiğini görüyoruz açıkçası.
Devam ettiğini görüyoruz, öyle değil mi Gökhan Uskuay?
Evet.
Yani Almanya'da bakıyorsunuz DAX on bine doğru tekrar bir hamle yaptı. O da enteresan.
Ya işte aşırı miktarda dozda e, narkoz aldığı zaman vücut uyuşuyor. Piyasalar da uyuşuyor bu noktada. Bu ilk değil. Fransa'da e, büyük saldırının olduğu gün Fransa borsası artı kapattı. Daha sonra Almanya'da maç oynanmadı. Ciddi anlamda bir saldırı hazırlığı vardı Almanya'da.
Hı hı.
Almanya borsası gene artı kapattı. E, işte dün yaşanan gelişmelerde iki saat etkisi, yani dünkü gibi e, komplike. E, çünkü Fransa'dan daha farklı bir olay. Çünkü kimse konsere gitmeyebilir ama herkes metro ve havaalanı kullanıyor belli bir noktada.
Hı hı.
Yani yaşam damarlarının olduğu noktaya gerçekleşen bir gelişmeye rağmen petrol fiyatları yükseldi, borsalar yükseldi. Yani bu biraz daha piyasaların e, Duyarsızlaşmanın sebebi esasında büyük merkez bankalarının verdiği likidite. Yani ne işe yarıyor dersek merkez bankaları bu yaptığı işler, sonucunda bunları görüyoruz.
Hı, en azından buna yaradı. Yani şey, en azından böyle kötü bir durumda kırılganlığı azalttı diyorsunuz ama negatif faiz üzerinden biraz devam edersek eğer, bundan sonraki süreçte Merkez Bankası Avrupa cephesinde e, noktayı koydu e, bu noktada.
Etkilerini azaltıyor. Kırılganlıkları azaltıyor. Kırılganlıkları azaltıyor. Mu?
E, <laughs> evet, kafa salladınız, çok emin değilsiniz.
Gibi.
Buyurun Yücel Bey.
Yani noktayı koy derken aslında o e, geçen yaptığı toplantıda e, hani şu an için e, geldiğimiz aşamada mevduat tarafındaki bu faiz oranını daha fazla kullanmayı düşünmüyoruz. Diğer enstrümanlara ya da diğer e, kullanabileceğimiz başka argümanlar olursa onları değerlendirmeyi düşünüyoruz.
Yani faiz indirimi bundan sonra yapmam dememiş mi oldu böylece?
Diğer
Ucu açık mı sizce?
Ben öyle anlamadım açıkçası.
Hı.
Belki anlayan e, ekonomist arkadaşlarımız da olabilir.
Soralım Gökhan anladı mı diye.
<laughs> E, yani şu an için gibi anladım.
<laughs> Aha.
Çünkü genelde Merkez Bankası başkanları hani kesin olarak bir e, söylemde bulunmak istemezler genelde.
Hı hı.
E, ama bunun için ben böyle anladım demek istemiyorum. Yani o gün konuşmasında birebir dinlediğimde e, şu an için e, diye bir ibare kullandığını e, hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. E, böyle bir durumda da e, yani o taraftaki enstrümanı şu an için kullanmayı durduracağız. Önümüzdeki toplantılarda ihtiyaç olursa daha önce kullandıkları işte tahvil alım programı ya da şirket tahvilleri gibi e, faydalandıkları e, piyasaya likitte sağlayıcı e, argümanlar üzerinden gidecekler gibi anlaşılıyor. Ya da yeni bir e, destekleyici paket sunabilirler. E, ama bence geçen attığı adım bayağı güçlü bir adımdı. E, bunun etkilerini de bir süre görmek isteyecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Özellikle işte Avrupa Merkez Bankası'nın son hamlesinde e, alım miktarını arttırdı tahvillerde. Yanı sıra bir faiz indirimine gitti. O da beklentiler dahilindeydi. Oraya kadar her şey beklentiler dahilinde gibi geldi derken arkadan Avrupa Merkez Bankası'nın yaptığı o açıklama e, işte bundan sonraki süreçte e, faizlerde bir indirimin olmayabileceği ki e, yorum açık anladığım kadarıyla. Çünkü Yücel Bey hani ucu açık diyor. Nasıl algıladığınızı merak ediyorum sizin.
İşte üç nokta koydu diyelim. Hani tek nokta koymadı, üç nokta koydu.
Tamam.
Çünkü e, Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın bu hamlesine F E D'den karşı bir hamle geldi. Şimdi Fed'in attığı bu e, adım ya da atmayacağına dair e, tahminlerine dair gelişmeler Japonya Merkez Bankası ve Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın attığı adımları yetersiz kıldı. Yani e, bir taraftan Euro'yu değer kaybettirmeye çalışan Avrupa Birliği Merkez Bankası var, ihracatını artırmaya çalışan bir e, Merkez Bankası var. Ama karşılığında F E D bir adım atmadığı zaman da bu adımlar bazuka etkisi yerine kurşun etkisi gösteriyor ve belli bir noktadan sonra tekrar ekstra adım istiyor. Mesela Japonya örneğine baktığım zaman Japonya da keza öyle. E, Japonya negatif faize geçmesine rağmen para biriminde herhangi bir şekilde bir değer kaybı karşılaşmadı.
Hı hı.
İşte bu işten en fazla Çin faydalandı. Yani Çin'den ekstradan bir devalüasyon görmeyebiliriz ama Japonya ve Avrupa Birliği Merkez Bankası için daha dip bulunmuş değil.
Evet.
Tabii şimdi e, Avrupa borsalarına baktığımızda çok da umursamadı dedik. D A X'taki rakamlara bakıyoruz. Genel anlamda kendi gidişatları üzerinden sürdürüyorlar ama F T S E yüze baktığınız zaman e, orada biraz bir aşağı hareket olduğu görülüyor. Özellikle Avrupa'da gerçekleşen bu terör olaylarının Brexit taraftarlarını güçlendirdiği yönünde de e, biliyorsunuz Haziran'da bir referandum var, yorumlar var ama bunun da İngiltere'ye maliyetinin yüz milyar sterlin olduğundan bahsediliyor. Dolayısıyla biraz Brexit'le ilgili fikir yürütürsek, yürütürsek buradan. Yani bu terörden önce, terörden sonra bir algı değişikliği var mı ve sizce referanduma dönük nasıl bir hareketlenme olur? Yücel Bey buyurun.
Bu olaydan sonra direkt e, hani Haziran'daki toplantı sonuçlarını, daha doğrusu referandum sonuçlarını etkileyecek mi bilmiyorum. Zannetmiyorum da açıkçası. Ama bu sabah bir haber vardı. İşte zaman zaman anketler yapılıyor. Hani bu Avrupa Birliği'nden çıkma yönündeki oy kullananların sayısında arttığı söyleniyor.
Hı hı.
E, benim şahsi fikrim e, Haziran'daki referandumda eğer o zamana kadar çok enteresan bir değişiklik olmazsa e, yine İngiltere'nin Avrupa Birliği ile devam edeceği yönünde. E, çünkü e,
İşte halkın algısında biraz sıkıntı yaratıyor mu acaba bu tip ataklar?
e, valla benim e, düşünceme göre e, hani Avrupa'da yaşanan bir terörün biz Avrupa Birliği'nden çıkarsak bize sıçramaz gibi bir algının e, hani İngiltere tarafında yaşanacağını kişisel açıdan düşünmüyorum. Ama borsa tarafında konuşursak e, yani İngiltere borsasının hani D A X'ı biz değerlendirirken bir lokomotif borsa olduğu için yani Avrupa Birliği'nin içinde e, ya da o bölgede daha çok o bizim dikkatimizi çekiyor.
Hı hı. Gösterge olarak.
Ama Fransa, İtalya, İngiltere gibi hatta İspanya borsalarına da baktığımızda zaten o kadar e, sert ve keskin toparlayıcı hareketlerin olmadığını da daha önce de gördük. Daha sakin geçen bir e, borsaları var yani diğer bu saydığım ülkelerin. Onun için e, böyle bir e, gelişmenin de ben Haziran'daki referandum için bir kıstas olmayacağını düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Gökhan Bey siz?
Yani orada İngiltere tam olarak bir, ne siyasi birlik içerisinde, parasal birlik içerisinde değil zaten, siyasi birlik içerisinde değil. Amerika'ya daha yakın bir siyaset e, izliyor. Ve hani belli bir noktadan sonra da işte Avrupa Birliği'nin yükünü çekmektense yükünü Avrupa Birliği'ne bırakıp çıkmayı tercih ediyor. Tabii bunun ekonomik boyuttaki e, etkileri bizi daha da etkiler. Hiç, hiç mesela bunu biz konuşmuyoruz. Sonuçta Avrupa'nın, e, şey İngiltere'nin en büyük beyaz eşya üreticisi bizden, en büyük otomotiv satıcısı bizden.
Avrupa'dan çıkması o, e, bizi de olumsuz.
Ve en büyük bizim ticari partnerimiz. Yani Kuzey Irak'tan sonra net ihracat olarak baktığımız zaman biz İngiltere yapıyoruz en büyük işi.
Hı hı.
Yani orada sterlinin hareketi de bizi e, ciddi anlamda etkileyebilir. Ama hani bu iş ciddiye bindiği zaman ne olur anketlerden? Belki kafa kafaya olur ama hani ayrılacaklarını çok da fazla hani böyle bir maceraya en azından ekonomik durum bu kadar e, noktadayken, hassas bir noktadayken belki ilerleyen dönemde bırakabilirler.
Evet, şimdi biz, bizde Merkez Bankası kararı var. Onunla ilgili bir bakalım genel beklentilere. Sonra devam edelim.
Evet, Merkez Bankası toplantısını merakla bekliyoruz. Şimdi şöyle bir bakıldığında cari açık düşüyor. Sanayi üretiminde biraz artış var. Ocak ayı itibariyle bütçede fazla e, verildiğini görüyoruz. Hani tüm bu çerçeve içerisinde şimdi reel kesim güven endeksi arttı. Kapasite kullanım oranında biraz yukarı yönlü bir hareket var. Dolayısıyla bu çerçevede bakıldığında ben hani geçen haftadan bu yana yorumları da ilave ettiğimde genelde beklentinin Merkez Bankası'nın hani faizi indirmemesi için bir gerekçe yok ya da çok doğru bir zemindeyiz şu aşamada diye bir mesaj var. Devam ediyoruz yorum toplamaya. Buyurun Yücel Bey, siz nasıl bir değerlendirme yapacaksınız?
Ya aslında bizim e, daha önceki programlarda da ta seçimden önce, yani bir Kasım seçiminden önce bu her toplantıda faiz iner mi? Biliyorsunuz o zamanlar biraz daha bir sadeleştirme adı altında bir politika izleyeceğini e, düşünüyorduk ya da öyle bir söylem vardı.
Evet.
Şimdi geldik aslında Başçı'nın son, Sayın Başçı'nın son toplantısına e, gibi gözüken, son demeyeyim de e, daha doğrusu görev süresi bitmesinden önceki son toplantıya geldik.
Devam edecek mi etmeyecek bilmediğimiz için.
E, edebilir de, yani şu an için herhangi bir e, piyasada öngörü de yok açıkçası isim üzerinden veya kendisinin devam edeceği üzerinden, ama ben evet aslında e, yani o sadeleştirme e, ifadesini e, geçtiğimiz toplantılarda biraz daha rafa kaldırsa da aslında e, şu an için uygun bir ortama olabildiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani e, belki onu üst banttan hep bunlar konuşuyor, işte alt bant, üst bant vesaire, bunların e, daraltılarak belli bir e, faiz koridorunda devam etmesi, belki tek bir faiz üzerinden gidilmesi konuşuluyor. Ama e, zamanlama açısından, yani içerideki bu görev değişikliği açısından hani biraz daha stratejik, belki e, aslında kurumların böyle bir düşünce içinde belki de olmaması gerekebilir ama her ne kadar hepimiz de insan olduğumuz için hani yeni gelecek ya da yeni bir görev süresinde bazı hamlelerin atılmasını düşünme babında hani bu dönemi de pas geçme ihtimali var diye düşünüyorum. Yoksa e, son yanılmıyorsam on beş gündür, yirmi gündür özellikle fonlama maliyeti tarafında e, piyasaların e, gayet aşağı doğru, yani dokuzlardan bayağı aşağı seviyelere doğru bir geri çekilme oldu. Bu da biraz da elini rahatlattı ama her an e, her şey olabileceği görüşüyle zaten bu bant aralığında biz devam ediyorduk.
Hı hı.
E, belki önümüzdeki toplantıda, yani bundan sonraki toplantıda daha e, net bir sonuç alma ihtimalimiz olabilir.
Hı hı. Hı hı. Şimdi kimi görüşler de bu özellikle üst bantta on yetmiş beşi, hatta cesur davranırsa yetmiş beş baz puan bile aşağı çekebilir. Ee, ben olsam çekerdim diyen yorumlar da var. Katılıyor musunuz?
elli olsun bizim olsun derim ben.
Tamam.
E, yetmiş beş e, yani zaten kullanmadığı bir banttan bahsediyoruz.
Hı.
Üst koridor. Üst koridor niçin var? Üst koridor işte Fed faiz arttırdığı durumda işte Merkez Bankası'nın koridoru koruması için var.
Hı hı.
Şimdi Fed'in ve Avrupa Birliği Merkez Bankası ve dünyanın tekrar genişlemeci olduğu bir dönemde üst koridorun o kadar yüksek olmasına bir gerek yok. Merkez Bankası o kanaldan çok fazla fonlamıyor ama e, özellikle maliyet oluştururken bankalar özellikle kredilerde o üst bandı baz alaraktan bir kredi faizi uyguluyor. Şimdi oradan borçlanıp da sattığını düşünürsek işte o yüzde on yedi, yüzde on sekizlerde bir kredilerle karşı karşıyayız. Bu da bankacılık sektörünün kredi büyümesini yüzde dokuzlara kadar düşürdü. Merkez Bankası'nın hedefi yüzde on beş ama kredi büyüme hızları yüzde onun altında.
Hı hı.
Ve büyümek için ve istihdamı toparlamak için de Merkez Bankası bir adım atmak istiyorsa üst koridoru düşürür. Ve üst koridoru düşürmesi de herhangi bir şekilde kuru oynatmaz. Politika faizine gelince politika faizine oynanması için enflasyonda belirgin bir düşüş görene kadar demişti. Yani belki politika faizine iki ay daha dokunmaz. Yeni yönetim geldiği zaman da belki iki ay dokunmaz. Ama ondan sonra biz e, politika faizinde de bir şeyler yapabilir mi? Koridoru daha aşağıda tutabilir mi şeklinde konuşabiliriz.
Peki tamam. Şimdi biraz artık e, iç piyasadaki rakamlar üzerinden konuşalım. Şimdi ne, ne dedik? Terör olayları dedik. Avrupa'da ilk etapta satışlar, ardından toparlanma, kendi bildiği gibi yoluna devam. Biz de biraz daha satışların yoğun olduğu e, bir gün yaşıyoruz. Özellikle bankacılık sektörü üzerinde satışlar var. Biliyoruz ki gelen haberlerin şirket bazında, banka sektörü bazında satışlara neden olduğunu görüyoruz. Endeksimiz var, şey var değil mi? Grafiğimiz var borsayla ilgili.
Endeks var, evet.
Eğer hazırsa harika arkadaşlar. Hem onu ekrana verelim hem de Yücel Bey siz başlayın. Hani borsadaki bu hareket e, kalıcı mıdır? Yani sonuçta seksen iki bin beş yüzün üzerine doğru bir hedefleme vardı. E, ama biraz gündem değişti aslına bakılırsa ve bir satış hareketi var. Devam eder mi?
Şimdi aslında grafikte biraz silik gözüküyor gibi ama e, şöyle ben...
Şu anda ekranda iyi. Siz buyurun anlatın.
Evet, öyle mi? Tamam, harika. <laughs> E, aslında şöyle söyleyeyim, biz yani yetmiş binlerden başladığımız e, o grafikte de bu en altta görülen e, seviyeler, ya çizgi yok orada ama yani teknik analizde
Şuralar herhalde değil mi?
Hı hı, evet, evet, evet.
doğru, aynen
Ben
Oradan, oradan.
öyle.
göstereyim de. Siz de gelip gösterebilirsiniz bu arada.
Oradan baş <laughs> fark etmez. Belki Gökhan'ın da ekleyeceği şeyler olabilir.
Tamam. Hı.
Yani oradan başladığımız zaten pozitif hava gözüküyor yani oradan.
Hı hı.
Şurada.
Biz burada e, geçen gün e, baktığımda C D S'lerde bizim iki yüz kırklı seviyelere geldik. Yani bu bir Kasım seçimlerinden sonraki o pozitif hava e, zaten bir yanındaki tepede de o üstten altta doğru geçen çizgide o pozitif havada geldiğimiz yerler gözüküyor.
Hı hı.
E, tahvil tarafında onlu seviyelere, sepette işte üç sıfır dörtler, üçlü seviyeler, e, dolarda da iki seksen beşli seviyelere geldik. Yani pozitif e, açıdan gelebileceğimiz e, bu Avrupa Merkez Bankası, Fed'in adımları vesaire.
Hı hı.
Biz zaten e, bilmiyorum belki e, Gökhan da e, aynı kanıdadır. Hani seksen dört seksen beş bin seviyeleri bütün bu gelişmeler sonrasında e, o yeşil alan seksen beş bin seviyesi, yeşil çizgimiz, e, kırmızıda döndüğümüz yer, oraya kadar bir pozitif hava bekliyorduk.
Hı. Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki bu kademeli olarak devam etti ama e, terör olayı belki biraz daha etkili oldu ama o seviyeden e, zannedersem bu tahvil tarafı olsun, C D S'ler olsun, e, kur tarafında da çok sert bir hareket görmüyoruz. Özellikle bankacılık tarafında sizin de söylediğiniz gibi endekste bir geri çekilme var.
Hı hı.
E, bankacılıkta lokomotif olduğu için bizim endekste e, bu bizi seksen bir bin seviyelere getiriyor. Orada çok kısa bir e, seksen bir bin civarlarında bir boşluğumuz var.
Hı.
Tam çizginin yukarıdan aşağı doğru geçtiği bir yer. Orası e, aşağı yukarı e, belki o boşluğu kapamak isteyecek bir destek seviyesi. Şu anda da yanılmıyorsam işte seksen seksen bir bin arası, seksen bin psikolojik olarak çok önemlidir.
Hı hı. seksen bin üç yüz puanda şu an endeks yalnız. Hı hı.
Yani orası kırılmazsa E, yabancı takasında da bu yukarı harekette biz altmış birli seviyelerden yüzde altmış birli seviyelerden yüzde altmış dört onlara doğru geldik.
Hı hı.
Bunda da e, yanılmıyorsam son bir ayda tahvil ve borsa tarafında iki milyar dolara yakın bir para girişi oldu.
Hı hı.
Yani bunların bir günde fikir değiştirerek e, bizim piyasamızdan çıkacağını düşünmüyorum. Ama e, tabii ki bu bankacılığa gelen, bankacılık sektörüne gelen satışlar bizi seksen bine kadar taşıdı. seksen bin kırılmazsa kısaca teknik olarak seksen bin seksen iki bin beş yüz aralığında tekrar hareketimiz devam eder. seksen bin kırılırsa da yetmiş yedi bin beş yüz yetmiş sekiz bin civarına gelme ihtimalimiz var.
Hı hı. E, dolar üzerinden devam edersek eğer Gökhan Bey'e de dolar soralım. iki seksen altı doksan sekiz dolar T L. E, burada beklentiler nasıl Gökhan Bey?
Şimdi burada üç zaten tepeyi görüyoruz büyük ihtimalle. üç sıfır nokta üç, üç nokta üç nokta sıfır yediyi gördüğü noktalarda ve geçen senenin özellikle Eylül'ünden itibaren e, oldukça stabil bir görüntü sergiliyor dolar T L.
iki seksen yedi oldu şu anda bu arada.
Bunun en büyük sebebi Merkez Bankası'nın sıkılaştırma politikası ve koridoru oldukça etkin kullanması.
Hı hı.
Bunun gereksinimi neydi? İşte geçen Eylül'den bu yana işte F E D faiz arttıracak, e, dünya tamamen bir sıkılaştırmaya geliyor ve kademeli faiz artırımı içerisinde T L'nin stabil olması lazım. Çünkü T L stabil olmadığı zaman ilk önce kurlardaki yaşanan yükseliş girdi fiyatlarını ve daha sonra çıktı fiyatlarını etkilemek üzere enflasyonu çift haneye kadar taşıyor.
Hı hı.
Bu da Merkez Bankası için çok büyük bir risk ve kontrol edemediği, yani bir tarafı kontrol edebiliyor ama kontrol edemediği bir tarafta var, gıda fiyatları.
Hı hı.
Hepsi üst üste gelince Mer- Merkez Bankası T L'yi belli bir noktada stabilize etmek zorundaydı ki bunu da gayet güzel bir şekilde başardı.
Hı hı.
Artı üzerine Avrupa Birliği Merkez Bankası ve F E D geldi.
Hı hı.
Bunlar üst üste geldiğimiz zaman T L iki yetmiş beşlere kadar inebilir. iki yetmiş beşlere şöyle inebilir. Merkez Bankası bir adım atmadığı takdirde ve bu sıkılaştırmaya devam ettirdiği takdirde düşebilir. Ama diğer taraftan Avrupa Birliği de bir deflasyon süreci içerisinde.
Hı
Yani yıl sonuna kadar oradaki enflasyonu eksi göz-, gözleyeceğiz. Bizde enflasyon artı, aradaki makasın kapatılması için Merkez Bankası'nın e, üst koridor ve politika faizini indirmesi gerekiyor ki T L bu noktada işte iki seksen beş iki doksan bandında kalsın diye, ama Merkez Bankası politika faizini indirmediği sürece, politika dokunmadığı sürece T L değer kazanmaya devam eder.
hı. Hı. Evet. Şimdi altında bugün çok dikkat çekici bir hareket var. Altın üzerinden devam etmek istiyorum. E, bin iki yüz yirmi beş dolara kadar düştü. Altın çok hızlı bir şekilde e, reaksiyon verdi gelişmelere. Günay Beyler izleyicimiz sormuş. Diyor ki e, ons altın cuma günkü veriye kadar nasıl seyreder demiş. Yani ons altının genel hareketi de merak ediliyor. Buyurun Yücel Bey, siz de başlayalım.
Cuma günü herhalde bu A B D'den gelecek çeyreklik büyüme üzerinden.
Evet, büyümeye kadar ne yapar altın?
Ee, aslında biz bu grafikleri sabah oluşturduk. Hani güncel olması açısından ama şu an gördüğüm kadarıyla burada bir e, sıkışmayı orada belirtmeye çalıştık.
Hı hı.
Yani bir üçgen formasyonuna benzeyen, beyazla çizilen, dikkat ediyorsunuz grafikte. O seviyenin altındayız şu anda.
Hı hı.
Yani oraları bin iki yüz otuz dolar seviyeleri.
Hı hı.
E, bu da Neyi anlatıyordu bize? Aşağıda gözüken mavi çizgi bin iki yüz seviyeleri. Yani orada bin iki yüz bin iki yüz on aralığında altının e, şimdi biliyorsunuz e, bu F E D kararından sonra da doların değeri doksan dört elliye kadar düştü, yani dolar endeksinde.
Hı hı.
Ve şu sıralarda tekrar doksan altı doksan altı elliye kadar da bir hareket gerçekleşiyor. Bizim altında yaşadığımız e, hareketin, yani geri dönüş hareketinin beklentisi de bu. Ama ben uzun vadede e, teknik analizi tekrar takip edenler, geniş bir çanak hareketi var bu aşağıda gözüken, yani şöyle bir yuvarlak e, üzerinden.
Hı hı.
Biz oranın kırılmasıyla birlikte yukarıda aslında bin üç yüz beş bin üç yüz yedileri hedefliyorduk.
Hı hı.
E, bin üç yüz seksen, bin iki yüz seksen beşleri gördük. Şimdi önümüzdeki dönemde Amerika'dan gelecek verilere istinaden e, bu sıralar bin iki yüz bin iki yüz otuz arasında kalabiliriz.
Hı hı.
Yine beklenti yüksek çünkü Haziran toplantısı için yüzde ellilerde yanılmıyorsam. E, bin iki yüz otuzun altında bin iki yüzlü seviyeler, bin iki yüz otuzun üstünde de kalındığı sürece bin iki yüz altmış ve bin iki yüz seksen beş seviyeleri hala e, takip edebilir.
Hı.
Ama zannediyorum e, Haziran'a kadar biraz daha e, zayıf bir altın izleyeceğiz gibi gözüküyor.
Evet.
Son bir aya nazaran.
Tamam, yani o zaman önümüzdeki süreçte e, kısa vade bin iki yüz altmış bin iki yüz seksen görülen en yüksek seviyeler olarak kaldı diyorsunuz.
Doğrudur. Doğrudur.
Siz ne dersiniz altın için?
Altın üç senedir düşüyor. Bu sene de toparlanma senesi. Neden toparlanma senesi? üç senedir F E D e, faiz artıracağım diye piyasaları baskıladı e, ve hani ciddi anlamda boğdu.
Hı.
Bu da altın fiyatlarını düşürdü ama şöyle bir gerçek var ki e, hani F E D veya dünyadaki herhangi bir merkez bankası şu anda hiçbir şekilde çıkışa hazır değil. Koordineli bir çıkış olması lazım. Belki Amerikan ekonomisi hazırdı ama Çin hazır değildi. Çin'deki yaşanacak devalüasyon veya Çin ekonomisini tekrar dengelemek için yapacağı adımlar Amerikan ekonomisini bozacaktı ve F E D geri bir adım attı. Ee, ben herhangi bir şekilde Fed'in yıl sonuna kadar da bir faiz artırabileceğini düşünmüyorum. Çünkü tahminlerini çok düşürdüler.
Hı hı. Hı hı.
Yani enflasyon tahminlerini çok abartılı bir şekilde düşürdüler. Ee, sen hem faiz, e, enflasyon hedefini bu kadar düşüreceksin hem de iki üç tane faiz artırımı yapacaksın. Mümkün değil.
Biraz mümkün değil.
O yüzden zaten piyasalarda böyle bir rahatlama var açıkçası.
Hı hı. Siz Fed'le ilgili olarak bu sene faiz arttırım beklentisinde neredesiniz?
Şimdi Gökhan'la ayrışabiliriz.
Hı hı.
E, aslında çok zor bir e, karar. Yani önümüzdeki şimdi sekiz ayda ne olacağını böyle e, bir çırpıda hani söyleyeceğimiz bir durum ama ben e, açıkçası bir tane artış bekliyorum. Yani olabilecek açısından.
Hı. O da yirmi beş baz puan herhalde.
E, onun da olur olabilirliğini yani hep verileri takip ederek göreceğiz.
Hı.
Onu da şundan dolayı olabilir diye düşünüyorum. Hani Çin tarafı, Avrupa tarafı, Japonya tarafı hep destekleyici adımlar atıyor. Ee, eğer o döngüyü biz sonlandırabilirsek, yani merkez bankaları bir süre sonra durup Fed'den artık gereken adım beklerse, yani faiz tarafında e, böyle veriler de e, global anlamda bir büyümeyi desteklerse belki e, Eylül ya da Aralık'ta, biliyorsunuz seçim de var Kasım'da, e, orada artık Merkez Bankası'nın seçimine göre bir adım gelip iki bin on yedide, evet.
Hı hı. Hı hı. Seçime kadar bir şey yapmaz ama diyorsunuz.
Yani öyle gözüküyor şu an için.
Beklenti olarak öyle. Peki yatırım için nelere bakıyorsunuz?
Aynen.
Yatırım için e, borsaya bakıyorduk. <laughs> E, ben hala altını bu sene için e, yani bin iki yüzün üstünde kalan bir altın bin iki yüz seviyelerinden maliyet yapılabileceğini düşünüyorum.
Bakıyordunuz. Hı hı.
Aynı şekilde e, gram altında da yine T L ve altının güçlü, daha doğrusu T L'nin biraz daha değer kaybetme ihtimaline karşı altın onsunda da yukarı hareket öngörürsek gram tarafında da yüz onlu seviyelerde yine maliyet yapılabilir diye düşünüyorum. E, bunun haricinde eğer olası bir yetmiş yedi bin beş yüz seviyelerine gelirse tekrar borsada sene sonu için pozisyon alınabilir diye düşünüyorum. E, genelde benim e, baktım e, yani sermaye piyasalarında bu argümanlar.
Hı hı.
Ama mevduat faizi de gayet iyi duruyor aslında.
Evet.
Yani bir paket olarak düşünürsek.
Hı hı. Tavsiye edebilirsiniz.
O, evet.
Gökhan Bey, siz nelere bakıyorsunuz yatırım için?
Hemen hemen aynı.
Hı hı.
E, altın fiyatlarında ben üç sene sonra bir toparlanmanın olacağını tahmin ediyorum.
Hı hı.
Ee, özellikle borsada sanayi şirketlerini e, ısrarla öneririm.
Hı hı.
Çünkü e, konjonktür tamamen bize döndü.
Hı hı.
Avrupa Birliği Merkez Bankası sadece iç talebi canlandırıcı önemli bir adım attı. Geçen sene de iyiydi Avrupa'da iç talep.
Hı hı.
Yavaşlarken çok daha büyük bir talep adım attı. Bu e, özellikle tüm ihtiyacını gideren Türkiye'nin, Avrupa'nın tüm ihtiyacını gideren ülkeyi pozitif etkileyecektir.
Hı hı.
Aynı zamanda bizim iç taleple büyüyeceğimiz bir ortamda hem içe hem dışarıda inşallah sanayi şirketlerimiz mal yetiştirir.
Çok teşekkür ediyorum her ikinize de katkınızdan dolayı. Sevgili izleyiciler, Yücel Tonguç ve Gökhan Uskay benimle birlikteydi. Böylece programımızın sonuna geldik. Sabah saat dokuz on beşte ekonomi gündemiyle tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.